Merhaba arkadaşlar. Neden Beg Dünyası? İşte Recep abiyle tanıştığım iki üç seneden beri gerçekten çok mutlu bir şekilde klarnet çalıyorum. Neden? Çünkü bek olmazsa bek klarnetin kalbi. Bu olmazsa bu sazı bu şekilde çalamayız. Recep abicim iyi ki varsın. İyi ki bizim gibi klarnet sefer, severlere destek çıkıyorsun. Çok da güzel bekler yapıyorsun. Bu yüzden Beg Dünyası'nı, Recep abinin beklerini herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu güzel bekleri herkesin çalmasını istiyorum. Recep abi zaten herkesin dudağına göre, ağzına göre bek ayarı yapıyor. Herkesi bek dünyasına bekliyorum. Şimdiden herkese iyi üflemeler. Beg dünyasında kalın, sağlıcakla kalın.